Hepinize merhaba. Bugün golem destesi oynuyoruz. Böyle bir golem destesi buldum. Savunması gayet sağlam. Dilerseniz oyuna geçelim. Evet, ilk rakibimiz geldi. Karşısı Topçu Kule Birliği kullanıyor. Şöyle mezar taşı koyarak başlayalım. Yıldırım pozisyonu. Şu an cadı kullandı. Dev kartopu dev. Oo, sıkıntı. Arkadan bombacı atalım. İskelet kral atalım. Bu desteği ilk defa kullanacağım. O yüzden bu bayağı sıkıntı oldu. Bayağı sıkıntı oldu. Şöyle bir geri çekeceğim. Karşısı mezarlık oynuyormuş. Dev mezarlıkçı. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Önce mezar taşını koyuyorum. Sonra arkaya dev iskelet koyuyorum. İskelet kralı koyuyorum pardon. Ama ölmen lazım. Ama ölmen lazım yani. Arkadaşlar büyük ihtimal kaybedeceğiz. Evrimli elektro ejder bizi kurtarırsa kurtarır. Güzel. Kule görmedi. Şöyle hatta bombacıyı da kuleye kilitleyebiliriz. Çok güzel. Biz 3 taca doğru gidelim. Şu an durum tamamen terse döndü. Bu çok iyi oldu. İyi oyun diyelim. Evet arkadaşlar. İlk maçımızı yendik. Ben sizi diğer maça aktarayım. Evet, diğer rakibimizi bulduk. Bol şans diyelim. Ve evrim döndürmeye başlayalım. Aa, bu arada Türk bir rakip geldi. Şöyle kalbimizi de atalım. Kurt Bey klanından. Umarım biz antiyizdir. <laughs> Şöyle bir taraftan da bombacı evrimini döndürelim.
Oo. Herkes atıcı kullanıyor ya. Çok enteresan. Güzel erittik bu arada. Şöyle mezar taşıyla dikkatini dağıtalım diyecektim. Bu arada bir golem mi? Aa, yanlışlıkla şey attı. Ama golemden hızlı gideceği için atmadım. 2x'te golem ataklarını deneriz. Güzel vurdu bu arada. Bıraktı mı maçı? Zannetmiyorum ya. O kadar çabuk bırakacağını zannetmiyorum. Bırakmamıştı zaten. Şu arkadan bir gece cadısı alalım. Hemen tersten bir golem. Aa, kule takası yapmayı düşünüyor. Ama biz buna müsaade etmeyeceğiz. Derken bu arada yanlış kullandık kasırgayı. Bu arada destenin acemisiyiz. O yüzden eyvah, o kuleyi de kaybettik. Hatta gece cadısı da kötü oldu. Ama bayağı hasar verdik bu arada. Mezar taşını bir daha çeviririz. Oo, şuraya ben hemen bir yıldırım atayım. İskelet kral. Evrimli elektrojler. Tamam. Onu kule görmüyor. Oo, dondurması varmış. Ama olsun, sıkıntı yok. Hemen ortadan golemi basacağım. Hatta gece cadısını basacağım. Tamamdır. İyi oyun diyelim. İyi oyundu. Artık bu saatten sonra kalp atalım. Evet arkadaşlar. Diğer maça geçelim. Evet, Scott diye rakibimiz. Arkadan bombacıyla başlayalım. Bu arada Aşçı Kule Birliği kullanıyor.
Hemen şarjını alsın. Elektrojler vur lütfen. Ama vur ya. Oo, roketi var. Bu hiç iyi olmadı. Acaba ne kullanıyor? Prens, roket. Birinci mi? Allah kahretmesin. Ama bir de çarpması var. Harika. Aa, hasara göz yumacağız çünkü ağır bir deste oynuyoruz. Hatta şöyle arkadan bir golem. Buna önlem almak zorunda. Umarım Pekka'sı yoktur. Evet. Çok güzel. Belki de yıldırım tuzağı kurdu bize. Hadi. Evrimli elektrojler var ya. Oo. Patlayacak zaten onlar. Oo, bu kötü oldu. Ah ah. Solu vereceğiz bu arada. Solu vereceğiz, sonra 3 taça gideceğiz. 2x'te. Kule alıyor mu? Alıyor. Öyle bir şey yok Komutar Bey. Öyle bir şey yok, kimse kusura bakmasın. Mega şövalye ha. O da iyiymiş. Hiç sıkıntı yok. Hasarı göz yumacağım. Oradan yasar alanı halledecek. Önden iskelet kral. Arkadan bombacı. Mezar taşı. Evrimli elektro ejder. Hayır lütfen. Yes. Tamam. Hayır. Yetiş Yıldırım lütfen. Kaybettiğimiz maça bakın ya. Zamanı ayarlayamadık. Neyse biz de kaybettik. Evet. Diğer maça geçelim. Evet, diğer bir rakibimizi bulduk. Bol şans diyelim. Ve şöyle elektrojler. Aa, yanlış attık elektrojleri, inanamıyorum. Şimdi bombacı da atacağız.
Ya inanamıyorum ya. Yaptığımız hataya bak. Neyse. Çok büyük bir hata değil. Aman aman bir hata değil. Bu arada aslında bu hasarlara göz yummam lazım. Ben ağır bir deste oynuyorum. Adam klasik 2-6 oynuyor herhalde. Eyvah eyvah. Golem'in zayıf olduğu tek deste 2-6'dır bu arada. Şöyle bir olmayacak mı? Olacak, tamam. Kasırga konusunda çok acemiyim. Kasırga kullanmayı açık açık söyleyeyim bilmiyorum. Oraya bir kart daha versen bana var ya. Adamda tomuk da var. Kuleye vursun bu arada. Ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ama işte öne geçecek. Gerçekten mi? Bu muydu? Çok güzel. Golemi gördü. Çok güzel. Oraya şimdi iksir dolunca ama ona döndü ya. Neden ona döndü? Kulede patla. Ah be. Hemen dibine bir tane iskelet. Bunu şey gelecek büyük ihtimalle birinci. Tamam. Arkadan bombacı. Çok güzel vurduruyor şu an. Harika. Bu arada bir şey diyeyim mi? Kazanacağız galiba inşallah. Şöyle bir yıldırım tahmini. Tamam. Çok güzel. Tahminim tuttu ve kazandık. Bundan sonra ben bu kuleyi salmam. Hatta şöyle yapalım, iyi oyun diyelim. Hatta bir de şöyle yapalım, maçı satalım iyice. Evet arkadaşlar, günün son videosunda da kazanmış olduk. Az önceki maçı da bu arada zamanlama tam hesaplayamadığım için. Hatta 3 taş çekiyoruz. Çekemedik. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.